Kavurmalı kaşarlı tost için gerekli malzemelerimiz: elli gram taze dilimlenmiş kaşar peyniri, bir kase kavurma, bir yemek kaşığı margarin, biraz tuz, iki adet sandviç ekmeği, servis etmek için domates, biber ve maydanoz. Şimdi yapımına geçebiliriz. Tostumuzun yapım aşamasına öncelikle kavurmalarımızı bir miktar tatlandırarak başlayalım. Burada arzu ettiğiniz şekilde tuzu kullanabilirsiniz. Ya da ilaveten arzu ettiğiniz farklı baharatlar varsa ekleyebilirsiniz. Karabiber, kekik gibi. Ee, tuzumuzu şöyle kavurmamıza bir miktar yedirelim. Ve daha sonra ekmeklerimizi yağlayarak içerisine kavurmamızı koyuyor olacağız. Ekmeklerimizin içini ve üstünü bir miktar margarinle yağlıyoruz. Biraz üstüne de sürelim. Burada miktar sizin arzu ettiğiniz şekilde değişebilir. Koymaya da bilirsiniz. Yağlama işleminden sonra ekmeklerimizin içerisine kavurmamızı pay ediyoruz. Kavurmanın üzerine kaşar peynirini de koyduktan sonra tost makinemizde pişiriyor olacağız. Kaşar dilimlerimizi de yine arzu ettiğimiz miktarda kavurmalarımızın üzerine bu şekilde diziyoruz. Tostlarımızı makineye artık koyabiliriz. Hazırladığımız tostları daha önce ısıttığımız tost makinemize yerleştiriyoruz. İyice yumuşayınca ve kızarıncaya kadar ekmeklerimizi bu şekilde tost yapacağız. Tostumuz pişti. Artık servis edebiliriz. Tostumuzu servis tabağımıza almak üzere şöyle iki parçaya bölüyorum. Ve yanına da domates, biber, maydanoz gibi garnitürler koyarak servisimi tamamlıyorum.
Kavurmalı kaşarlı tostumuz hazır. Afiyet olsun.